Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İki gündür video paylaşamıyorum. Bilgisayarımızda bir problem oluştu. Ama şu anda o problemi çözdük. Allah'ın izniyle gayet iyi durumda şu anda. Joe Rogan konuştu. Mike Tyson'la ilgili açıklamaları yaptı. Bu açıklamaları sizlere aktaracağım. İlaçlarla ilgili konuştu. Mike Tyson'a hani performans arttırıcı hormon veya steroid gibi ürünler kullanıyor diye bir suçlamada bulunmadı arkadaşlar. Ama Mike Tyson'ın göstermiş olduğu performans Joe Rogan'a pek inandırıcı gelmiyor. Haberin detayını paylaşacağım. Daha sonra da madem Joe Rogan bu konuyu gündeme getirdi, ben de Mike Tyson'la ilgili belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Kariyerinde yaşadığı bazı problemler var. Onları sizlere açıklayacağım. Evander Holyfield Mike Tyson maçıyla ilgili çok fazla haber dolaşıyor internette. Bununla ilgili net bilgiyi vereceğim arkadaşlar. Ve videonun sonunda kendim de bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Madem bu ilaçla ilgili bir konu açıldı, hormonlarla ilgili. Ben de bazı geçmişimizde yaşadığımız tecrübeler var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki Joe Rogan Mike Tyson'ın son idman görüntülerini paylaştı. Bildiğiniz gibi Mike Tyson 53 yaşında tekrardan ringlere döneceğini söyledi. Bununla ilgili idman görüntülerini paylaştı ve son paylaştığı idman görüntüsü arkadaşlar dün itibariyle 10 milyona yaklaşmıştı. 10 milyon kişi tarafından izlendi. Dolayısıyla çok önemli bir rakamdı bu. Ve Joe Rogan da Mike Tyson'ın idmanlarda göstermiş olduğu performans hakkında bazı açıklamalarda bulundu. Bunları birebir aktaracağım arkadaşlar size. Çünkü bunlar önemli açıklamalar ve ben o nedenle dedim, özellikle sporcu gençlerimizin bu tür videoları çok dikkatli dinlemelerini istiyorum arkadaşlar. Gerçekten dedi Mike Tyson çok muhteşem görünüyor, bakar mısınız dedi. Hani orada görüntüyü izliyorlar. Yani tıpkı 20'li yaşlarındaki bir Mike Tyson dedi görüyorum şu anda. Hiçbir fark görmüyorum dedi arkadaşlar ve daha önce dedi zaten Mike Tyson bu programa katıldı, buradaydı ve kesinlikle idman yapmak istemediğini söylemişti. Çünkü içindeki ego ateşinin tekrardan alevleneceğinden çok korktuğunu söylemişti. Ama Mike Tyson idmanlara döndü ve Mike Tyson'ın tekrardan mesajını paylaştı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Mike Tyson, ben de o mesajı sizlerle paylaşmıştım. Kendimi durdurulamaz hissediyorum. Savaş tanrıları içimdeki ego ateşini tekrardan alevlendirdiler. Benim tekrardan savaşa gitmemi istiyorlar diye bu şekilde çok iddialı bir mesaj paylaşmıştı. Bu mesajı konuştu. Ve devamında dedi ki eğer dedi bunlar dedi, yani Holyfield'la Mike Tyson'ı konuşuyor. Hormon testine tabi tutulmazlarsa yapacakları maç çok büyük bir farklılık yaratacaktır dedi.
Testosteron, büyüme hormonu veya thyroid gibi hormonlar çok büyük farklılıklar yaratır. Çok az sayıda insan 50'li yaşlarında tıpkı 30'lu yaşlarındaki gibi performans gösterebilir dedi. Mesela UFC'de bazı örnekleri vardır. Gerçek efsane, muhteşem dövüşçü Vitor Belfort örneği vardır. 1997 yılında UFC 12'de tüm turnuvaları kazandı. O zamanlar 19 yaşındaydı. Daha sonra 30'lu yaşlarının sonunda muhteşem ve dev bir değişim yaşadı. Çünkü hormon tedavisi almıştı. O zamanlar hormon kullanımı serbestti. O zamanlar bazı sporcular testosteron tedavisi aldılar. Bu adamlar beyinleri yaşlı adamlardı ama vücutları oldukça hızlı, çok daha gençmiş gibi olağanüstü performans gösteriyorlardı. Bu adamlar yaşlı ve çok fazla tecrübesi olan dövüşçüler. Hormon tedavisiyle ileri tecrübeye sahip bir beyin, yaşlı bir beyin ve çok güçlü ve genç bir vücudu kontrol ediyor. Tıpkı genç bir dövüşçü gibi hareket edebiliyorlar. Bu hormon tedavileriyle olduğunuz yaştan çok daha genç yaşlarınıza geri dönüş yapabilirsiniz. Bu tamamen aldığınız hormonun dozuyla ilgilidir dedi. Yani ne kadar geriye, ne kadar gençleşeceğiniz aldığınız dozlarla alakalıdır dedi. Bu tip dövüşçüler her zaman çok iyi şekildedirler ve her zaman çok fit durumdadırlar. Bazı sporcular var, isimlerini kullanmak istemiyorum. Bu sporcuların mutlaka ve mutlaka hormon tedavisi almaları gerekiyor. Çünkü bu sporcular sürekli steroid kullanıyorlar. Steroid bir süre sonra endokrin sisteminizi çalışamaz duruma getirir diyor arkadaşlar. Endokrin sistemi de vücudun içerisindeki hormon üreten bezler, sürekli steroid aldığınız zaman o bezler normalde üretmesi gereken hormonları artık üretemez duruma getiriyor ve endokrin sisteminizi shutdown yapıyor diyor. Böylelikle hormon salgılaması yapamıyor ve hormon tedavisi almanız gerekmektedir dedi. Aslında gerçekten çok tuhaf bir bilmece haline alıyor. Bunu aslında herkes bir şekilde zaten biliyor ve yapıyor. Bir süre MMA'de tuhaf bir boşluk ve gri bir durum oluştu. Dövüşçü doktora gidiyor, kan testi yaptırmak istiyorum, kan değerlerime bakılmasını ve testosteron değerimi bilmek istiyorum diyor. Çünkü kendimi çok yorgun ve halsiz hissediyorum. Testlere baktığınız zaman testosteron seviyeleri normalden çok daha düşük durumdadır diyor. Arkadaşlar bakın, yani her insanda bir testosteron seviyesi vardır. Bunlar rastgele alınan şeyler değil. Buna çok dikkat edin. Ben videonun sonunda bazı açıklamalar yapacağım.
Doktor size bir reçete verir. Bu hormonları her hafta vücudunuza enjekte edebilirsinizdir. Bu duruma testosteron replacement diyoruz. Doktor kontrolü altında bu durum uygun hale gelmektedir. Ama asıl sorun şurada oluşuyor. Bu adamlar doktorun verdiği dozun çok üzerine çıkabiliyorlar. Bu durumda elbette mevcut yasalara aykırı bir durum oluşturmaktadır. Testleri iyi çıkmadığında doktordan raporlu ve reçeteli ve yasal olarak bu ürünü kullandıklarını söylemektedirler ki Luis Ortiz bu durum testlerde performans arttırıcı yasaklı maddeler kullandıkları anlamına gelmektedir. Bu da yasalmış gibi kullandıklarını söyleyerekten kurtulmaya çalışıyorlar dedi. İşte Luis Ortiz'in durumu arkadaşlar. Vitor bunu yaptı. Ben bu durumu MMA'de bulunanlara anlattım. Vitor'un adı TRT yani TRT Vitor. TRT de arkadaşlar bir çeşit hormon. Vitor'un kullandığı hormon ve adına da zaten TRT Vitor ismini koymuşlar. Çünkü Vitor 30'lu yaşlarının sonunda çok maçlar yaptı. Bu adam birdenbire tıpkı bir şeytan gibi tekrardan eskisi gibi hareket etmeye başladı. Önüne geleni ezip geçiyordu. Örnek Vitor Belfort ve Luke Rockhold maçını örnek gösterdi arkadaşlar. Videonun açıklama bölümünde o linki paylaşacağım. Bu maç benim aslında gerçekten ne demek istediğimi en iyi şekilde anlatan bir kanıttır. İnanamazsınız ama Vitor'un dişlerinde dahi kas çıkmıştı artık dedi. Yani böyle artık biraz dalga geçerek espri yaptı orada. Çok çılgın gibiydi dedi. Elbette o zamanlar tüm bunları yapmak serbestti. Bu durum bir müddet böyle devam etti. Daha sonra hey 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 hey. Çünkü artık dedi sporcuları durduramaz olduk. Artık onları kontrol edemiyorduk dedi ve daha sonra UFC tüm kanunlarını değiştirmek zorunda kaldı ve daha sonra UFC SADA'yı getirdi dedi. Birleşik Devletler Dopingle Mücadele Ajansı. Şimdi tüm sporcular rastgele sık sık bu testlere tabi tutulmaktadırlar. Bu kurum şimdi gerçekten çok sıkı ve çok ciddi bir şekilde çalışıyor diye açıklamalarda bulundu. Ben daha önce testosteron replacement yaptırdım. Bu bana çok büyük bir hareket kabiliyeti kazandırdı. Yaşlandığınız zamanlar vücudunuz çok daha iyi bir performans göstermektedir. Tuhaf olan kısmı 45 yaşında olan bu insanlara bu tip hormon tedavilerini kullanmalarına izin verecekler mi diyor. Çünkü belli bir yaştan sonra zannediyorum, bunu ben de bilmiyorum ama anlattığından yola çıkarak belli bir yaştan sonra sporculara müsamaha gösteriliyormuş anladığım kadarıyla arkadaşlar Amerika'da. Benim ne demek istediğim şey, eğer Mike Tyson Holyfield karşılaşması olursa ve bu adamlar hormon testine tabi tutulmazlarsa gerçekten deli gibi bir maç izleyebiliriz dedi arkadaşlar.
Bilmiyorum, belki de Tyson hiçbir şey kullanmıyor. Belki de Tyson çok özel bir atlettir. Bunları bilemiyorum. Ve Herschel Walker örneğini verdi arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir atletti dedi. Eski Amerikan futbolu oyuncusu. Belki dedi Mike Tyson da dedi yani muhteşem bir atlettir ki biliyoruz zaten dedi, çok harika bir kariyeri oldu. Ve baktığınız zaman dedi Mike idmanlarında mitlere vuruşu tıpkı 20'li yaşlarındaki gibi hareket ediyor. Biz onun gibi bir boksör gerçekten görmedik. Özellikle dedi Marvis Frazier karşılaşması benim en favori karşılaşmamdır. Çünkü Joe Frazier'ın oğluydu. Ve ringe gelişi ve kendine has bazı özellikleri vardır. Kesinlikle bornoz yok, çorap yok, tummy ring, hani şu boksörlerin bellerine, bel bölgelerine taktıkları bir halka gibi bir şey vardır arkadaşlar. Onu da kullanmaz. Her yaptığı maç rakibin gerçekten idamı olurdu. Ringde rakibine baktığı zaman rakip Allah kahretsin ben nasıl hata yaptım da böyle bir maçı imzalamak zorunda kaldım diye düşünürdü dedi arkadaşlar. Daha sonra yine UFC'den Kevin Lee örneğini verdi. Kevin Lee de bir UFC dövüşçüsü. Mike Tyson'la bir yerde yan yana oturmuşlar ve Joe Rogan'a demiş ki aman Allah'ım yanıma bir oturdu adam koca bir aslan gibiydi diyor. Böyle de bir açıklaması var. Dolayısıyla ürkütücü bir adam değerli arkadaşlar Mike Tyson. Popüler bir boksör. Açıklamalar bu şekilde arkadaşlar ve ben bazı şeyleri söylemek istiyorum. Altlarını çizdim çünkü önemli şeylerin. Hani tabii Joe Rogan Mike Tyson'la ilgili net hani şunu kullanıyor bunu kullanıyor gibi bir açıklamada bulunmadı. Ama tabii ki bunu belki de ilk gündeme getiren insanlardan birisi oldu Joe Rogan. Çünkü biz heyecanımızdan hani bunları ben şahsen düşünemedim arkadaşlar. Yani açık konuşayım. Ve hani çok nadir insanlar bunu yapabilir dedi. Ve eski bir Amerikan futbol oyuncusunu gösterdi. Gerçekten muhteşem bir atletti dedi ve Mike Tyson gibi hani özellikle 2005'ten bu zamana kadar zaten idman da yapmıyordu. Ringlerden de uzaktı ve adamın esrar tarlası var. 11 yaşından beri kokain kullanan birisi. Bunu Mike Tyson'ın kendisi söylüyor. Alkol kullanan birisi ve parmak arasından sigarası hiç eksik olmayan birisi. Dolayısıyla da hani Joe Rogan şunu demek istiyor. Yani özellikle son 15 yıldır bir sürü böyle vücuduna zarar veren bir insanın hiçbir şey almadan bu şekilde 20'li yaşlarındaki 30'lu yaşlarındaki gibi bir performans göstermesi aslında pek akla mantığa yatmıyor diyor. Hani bunu da direkt söylemiyor. Çünkü bu adamlar arkadaşlar birbirleriyle çok sıkı arkadaşlar. Zaten Joe Rogan 52 yaşında, Mike Tyson 53 yaşında. Aynı jenerasyonun Aynı jenerasyondan olan insanlar. Dolayısıyla yani bu adamlar bizim gibi rahat yorum yapamıyorlar. Yani adam alo alo kanka ne yapıyorsun gibi birbirlerine bu şekilde telefon açan insanlar. Ve ben konuşmalarından anladığım şu, kesinlikle dedi, yani kesinlikle demek istiyor. Mike Tyson bir şeyler kullanıyor demek istiyor. Bunlar akla ve mantığa çok aykırı şeylerdir diyor. Ve devamında arkadaşlar bazı şeyler söyledi. Hani birçok sporcu genellikle dedi steroid kullanıyorlar. Hani bizde de zaten baktığınız zaman hep steroid konuşuluyor. Ama steroid, hormon, işte büyüme hormonları, ne bileyim thyroid dediği gibi thyroid gibi hormonlar arkadaşlar, bunlar çok ciddi ürünler ve kesinlikle ki ve kesinlikle doktor tedavisi olmadan asla bu tür ürünleri vücudunuza almayın. Mesela diyor ki sürekli steroid kullanıyorlar ve o steroidler de sizin dedi endokrin sisteminizi çalışamaz duruma getiriyor. Dolayısıyla da dedi hormon üretemiyor vücut ve siz hormon tedavisi almanız gerekir. Bazı sporcular var dedi, özellikle MMA'yi kastetti aslında. Ben o sporcuların dedi kesinlikle hormon tedavisi almaları gerektiğini düşünüyorum. İsimleri dedi kullanmıyorum dedi arkadaşlar. Ve yine devamında bazı şeyler söyledi. İşte Luis Ortiz durumu bildiğiniz gibi yasaklı maddeler kullandığı açığa çıkmış. Daha sonra işte doktor reçetesiyle ben bunu kullandım dedi. Yani doktor ona reçete vermiş ama atıyorum 10 miligram vermiştir. Belki ne bileyim 3 hafta 4 hafta vermiştir de Luis Ortiz onu belki çok fazla dozlarda kullanmıştır. Dolayısıyla bu şekilde de kendilerine bir ne bileyim müstenit, yani bir resmi bir delil oluşturma çabaları içerisindeler dedi. Bu şekilde açıklamalar yaptı değerli arkadaşlar. Şimdi ben Mike Tyson'ın geçmişiyle ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Ben Mike Tyson'la büyüdüm ve onun tüm maçlarını izledim. Onun hayatıyla ilgili bütün nerede ne varsa her şeyi okudum. Kendi ağzından, kendi ifadeleriyle. Çok genç yaşta arkadaşlar. Yani 11 yaşında kokain kullandım diyor mesela yapmış olduğu açıklamalarda. Bunlar sürekli var. Dolayısıyla da çok kötü bir yaşantısı oldu ve 20 yaşında daha henüz Lennox Lewis'ler okulda eğitim görürken, öğrenciyken, hani yatılı okulda bir de ve Mike Tyson milyon dolarlarla oynuyordu arkadaşlar. Böyle bir kariyeri oldu. Tabii çok uzun sürmedi. Ve ben Mike Tyson'la ilgili bazen böyle açıklamalar yaptığım zaman bu insanlara çok böyle hani herkese değil ama bazı arkadaşlarımızı incitiyor zannediyorum. Hani bunlara ne gerek var da söylüyorsunuz diye. Arkadaşlar yani bunlar zaten bütün dünya konuşuyor. Ben de bunları söylemek durumundayım madem konu açıldı. Mesela Mike Tyson geçmişinde de zaten kariyerinde de bazı sıkıntılı dönemler geçirdi. Bu yasaklı ürünler kullanmasıyla ilgili. Aklıma ilk gelen Louis Savarese karşılaşması. İskoçya'da oldu bildiğiniz gibi bu maç. Ve Yine ondan sonra Andrea Golota, Polonyalı boksörle yapmış olduğu bu iki maçta Tyson'ın yasaklı ürünler kullandığı tespit edildi. Mesela her ikisinde de aynı yola başvurmuş arkadaşlar. Yani yapay bir penis içerisinde ekipten bir arkadaşının idrarını teste gönderiyor ve dolayısıyla da test tabii ki temiz çıkıyor. Ve aynı şeyleri yine Andrea Golota maçında da yapıyor ve bunun farkına varıyorlar ve Tyson'a 200 bin dolar para cezası yazıldığını ben biliyorum arkadaşlar. Yani birazdan bakarım, eğer şayet internette bu haberi tekrar bulabilirsem haberin açıklama bölümüne bunları bırakırım. Tabii ki arkadaşlar çok zor bir hayatı oldu Mike Tyson. Sokaklardan geldi ve Joe Rogan'ın da demek istediği şey bu. Yani Floyd Mayweather gibi hiç alkol kullanmayan, ne bileyim vücuduna asla kötü maddeler almayan birisi. Mesela Manny Pacquiao da böyle değerli arkadaşlar. Ve Mike Tyson kendisini çok yıprattı. Sürekli sigara, alkol, zaten bildiğiniz gibi esrar tarlası var. Sürekli esrar içen birisi ve bu performansı göstermesi gerçekten akla mantığa aykırı. Adamın söylemek istediği şeyler bu. Tabii Mike Tyson bunları geçmişinde de yaptı. Tabii bu arada arkadaşlar biz Amerikan kanunlarını net bilmiyoruz. O ülkede yaşamıyoruz ama Joe Rogan'ın söylediğine göre hani belli bir yaştan sonra sporculara müsamaha gösterilebiliyormuş. Hormon tedavisi almalarında. Artık bunda müsamaha ne derecede onu bilemiyoruz ve bu hormon tedavileri de adamın söylediği şey şu, hani beyin yaşlı olabilir ama bir tecrübeye sahip o beyin. Ve dolayısıyla da genç bir vücuda dönüşüyor vücudunuz diyor ve bu da aldığınız hormonlarla diyor artık ne kadar gençleşmek istiyorsanız o kadar gençleşebiliyorsunuz dedi. Ve o tecrübeye sahip bir beyin 20'li yaşlardaki bir vücudun göstermiş olduğu performans bir sporcuyla karşı karşıya geldiğinde gerçekten de çok büyük bir sıkıntı olur dedi. Çünkü tecrübe her şeyden çok çok önemlidir değerli arkadaşlar. Bu şekilde açıklamalar yaptı Joe Rogan. Bana göre önemli açıklamalar arkadaşlar. Yani çünkü gençlerimiz hep merak ediyorlar bununla ilgili, hani bunlar nasıl kullanılıyor, ne yapıyorlar gibi. Ben birazdan dediğim gibi geçmişimde bizzat yaşadığım ve şahit olduğum bazı şeyleri anlatacağım. Bu arada sürekli bana mesajlar geliyor Evander Holyfield ve Mike Tyson'la ilgili. Hani bu ikili 3. maçını yapacakmış gibi açıklamalar var. Arkadaşlar henüz daha net bir şey yok. Ben bu videoyu hazırlamadan önce Evander Holyfield'ın açıklamalarını okudum. Evander Holyfield yani şu anda dedi benim ekibimle Tyson'ın ekibi bu işi konuşuyorlar. Henüz daha net bir sonuç alınmış değil dedi. Ama sonuç alınacak dedi. Böyle bir açıklama yaptı. Ve Bu henüz daha net değil arkadaşlar. Aslında bu geçtiğimiz hafta içerisinde Mike Tyson'ın bir açıklama yapması gerekiyordu. Yani anlaşıyoruz şu an diyor. Neye anlaşıyorlar onu ben de bilemiyorum arkadaşlar. Yani sonuçta burada bir hani bu bir yardım için yapılacak bir karşılaşmaydı. Ben zannediyorum çok daha farklı şeyler konuşuyorlar gibi geliyor bana. Ki idmanlarına bakacak olursak da durum bunu gösteriyor. Ha bu arada Evander Holyfield açıklama yaptı. Ben zaten dedi Tyson'ı iki sefer dövdüm. Hani dedi bu maçımızda yenilsem de dedi benim için çok önemli değil dedi. Yani sonuçta bu benim kariyerimi etkileyecek değil. Ben zaten dedi emekli olmuşum. Bu bir gösteri maçıdır. Yenilsem de olabilir dedi. Dolayısıyla da zaten Evander Holyfield yenileceğini şimdiden zaten kabul etmiş arkadaşlar. Bir de ben idmanlarına bakıyorum mesela. Hem Holyfield'in idmanlarını izliyorum hem Mike Tyson'ın idmanlarını izliyorum. Arada çok fark var. Onu bir kere söyleyeyim. Yani belki de Holyfield, Joe Rogan'ın dediği gibi belki de henüz bir şeyler almıyor. Onu bilemiyorum ama Holyfield çok yavaş. Ve Holyfield'ın dediğim gibi geçmişten gelen ta 1986'lardan gelen bir kalple ilgili bir problemi var. Ama her defasında adamlarını buldular ve geçtiler. Lennox Lewis maçından önce de Evander Holyfield'ın yine bu kalp problemi gündeme gelmişti. Doktorun bir tanesi izin vermedi. İkinci doktor bunu kontrol etti. Dedi ki yani Evander dedi eğer bu maçı dedi yapacak kalbe sahip değilse o zaman hiçbir boksör bu maçı böyle bir maç boksör olamaz dedi. Yani Evander Holyfield'ın kalbinin çok çok iyi olduğunu söyledi. Ve dolayısıyla da Evander Holyfield Lennox Lewis'le maç yaptı arkadaşlar. Ve şu anda baktığımız zaman Evander Holyfield'a, ki ben bunun eski konuşmalarını da dinliyorum. Yani Mike Tyson'la yapmış olduğu maçtan biraz da adama duygusal bir tepkim de var. Allah var yani hiç saklamaya gerek yok. Ve şu anki konuşmalarına baktığımız zaman arkadaşlar konuşmasını bir Amerikalı bile zor anlıyor artık. Yani dili ağzının içine sığmıyor. Ağzı bir tarafta böyle hani kaymış gibi, yani bilmiyorum, ben bu konuda uzman değilim ama benim ilk gördüğüm eski Evander Holyfield'la yeni Evander Holyfield'a baktığım zaman arada çok fark var. İdmanlarına baktığımız zaman Evander Holyfield çok çok daha yavaş bir Evander Holyfield görüyoruz arkadaşlar. Mike Tyson daha hızlı, daha keskin. Birazdan zaten Teddy Atlas'la ilgili bir video paylaşacağım. Orada Teddy Atlas'ın da açıklamalarını sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlar. Durum bu. Ve ben burada geçmişten yaşadığım bazı bilgileri sizlere aktarmak istiyorum. Arkadaşlar ben de neredeyse 26-27 yıldır, yani daha doğrusu kendimi bildim bileli spor yapıyorum ama bir spor salonunda 26 yıldır, 27 yıldır idman yapıyorum ben. Hala da yapıyorum da çok böyle hani bir şey kazanacakmış gibi değil. Sadece kendimi fit tutma anlamında idmanlar yapıyorum. Koşu yapıyorum. Plajda olsun. Ne bileyim işte bizim burada kalemiz var. Kaleye koşuyorum gibi. Hani kendi çapımda. Ve Bizim dönemimizde de arkadaşlar, yani 90'lı yıllarda ben öyle zannediyorum. Mesela benim kaldığım yerde çok nadir insanlar spor yapıyordu ve o zamanlardan beri vardır bu konuşmalar ve ben çok şahit oldum. Ben kullanmadım arkadaşlar. Bakın yani 2000'den sonraları işte amino asitler, protein tozları, bunları kullandım. Yalana gerek yok. Ama asla bir hormon, steroid gibi ürünleri vücuduma almadım arkadaşlar. Hatta ben bir ara bir rahatsızlandım. Bir soğuk algınlığı geçirdim. Ciddi bir rahatsızlıktı. Akciğerlerimde su toplandı ve 9 gün ben hastanede yattım arkadaşlar. 4 günü bunun yoğun bakımdaydı. Yani benden su çekerken ben görüyordum neler yaptıklarını. 2,5 litre su çıktı. Benim sadece kalbimin etrafından arkadaşlar. Ciğerlerden de birinden 600, birinden 400 gram su alındığını hatırlıyorum. Dışarıya çıktığımda herkes bir şey konuşuyor. İşte ya işte Gökhan işte hormon almış, ne bileyim doping almış, işte iğne almış. O zaman iğne deniliyordu. Ama tabii şimdi insanlara bunu anlatamıyorsunuz arkadaşlar. Yani ben bir kür kullanmışım. Kullandığım kürü de insanlardan duyuyorum. Artık böyle hani akıntıya karşı yüzmekten de yoruldum artık. Dedim ki evet aldım mı? Aldım dedim ya. Aldım. Rahatladım artık. Dolayısıyla mutlaka siz bir şeyler yapıyorsanız arkadaşlar sizi eleştirecekler. Bu konuda asla sinirli, asabi, saldırgan olmanıza gerek yok. Birileri sizinle ilgili bir şey konuşuyorsa siz doğru yoldasınız demektir. Ha ben dediğim gibi böyle bir şampiyon olayım işte ne bileyim hani bir yerlere gideyim iddiasıyla yapmadım. Benim emellerim vardı. Bunu da gerçekleştiremedim. Elime fırsat geçmedi. Ha fırsat 30 yaşına geldikten sonra elime geçti. 30 yaşında da nereye gideceksiniz arkadaşlar? Yani zaten bir şey yapamazsınız. Dolayısıyla da benim zamanım bu şekilde geçti. Çok kötü insanlar gördüm. Bakın, isim asla kullanmak istemiyorum ama şahit olduğum bu ürünleri kullanan, bilmeden kullanan, rastgele kullanan, işte sokakta birbirlerinin ağzından duyarak bu ürünleri kullanıp vücuduna zarar veren birçok sporcu tanıyorum arkadaşlar. Bunlar idralını dahi yapmakta zorlanan insanlar. Bunlar çok hastanelerde yattılar. Yani bunları asla ve asla doktor tedavisi olmadan kullanamazsınız. Bakın adam bir şey söylüyor. Şimdi sporcu steroid kullanıyor diyor. Sürekli steroid kullanıyor. Bilmiyor çünkü ama hormon kullanması gerekir. Çok apayrı şeylerdir bunlar diyor. Dolayısıyla da bunların hepsi doktor kontrolleriyle olmalı. Tamam, günümüzde çok ünlü sporcular var. Ne bileyim, gerek vücut geliştirme olsun, gerek boksörler olsun, dövüşçüler diyeyim genel anlamda. Bunlar bunları kullanıyorlar arkadaşlar ama ya bu adamların işi bu. Yani bunlar bir sakatlık, bir problem yaşadıklarında bunun Parasını ödeyip kendilerini tedavi ettirebilirler. Ama bizde bunlar çok zordur arkadaşlar ki bizim sporcularımız zaten dediğim gibi hani bu tür sporları yapan çocuklar zaten elinden emekli çocuklar. Yani çok böyle ekonomik durumları çok iyi olan insanlar değil. Genel anlamda konuşuyorum. Yani belki istisna vardır ama genel anlamda hani ekonomik durumları kısıtlı olan çocuklar ve Allah korusun büyük problemler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ben geçmişte bu 26-27 yıl içerisinde çok şeyler gördüm. Hakikaten böyle yani bir Yunan tanrısı gibi vücudu var adamın ve yatalak arkadaşlar. Bunlara ben defalarca şahit oldum. Lütfen kesinlikle ve kesinlikle vücudunuza asla zararlı maddeler asla almayın. Herkes konuşur. Bir şey söyler, öbürü bir şey söyler. Arkadaşım yani bununla ilgili uzman doktorlar var. Sırf sporcularla ilgilenen, sırf bu tür hormon, steroid tedavilerini yürüten sağlık ekipleri var, doktorlar var. Bunlar testlerle yapılır arkadaşlar. Her aşaması ciddi testlerden geçer. Yani sadece öyle işte ne bileyim dışarıda birisinin söylediğiyle işte yaptırdık böyle olduk. Ha olursunuz, o bir şey değil. Bir şey olur yani. Ben çünkü hatırlıyorum, ben idmanlara ilk başladığım zamanlar belki 4 yıl salondaki en genç bendim. Yani benden hep büyükler vardı. Yani en küçüğü benden 6 yaş 7 yaş büyüktü en genci. Bana en yakın olanı ki hala birisiyle 30 yıla yakındır arkadaşlığım sürmekte. Ve daha sonra ben bakıyorum mesela çocuk bize geliyor, bizden bir şeyler öğrenmeye çalışırdı. Hani abim, hocam gibi. Ve 2 senede çocuğa bir bakıyorsun bambaşka bir çocuk haline gelmiş ve artık size de zaten selam vermiyor. Almış almış ilacı. Yani ben bunu yıllardır yapıyorum. İşte benim geldiğim nokta bu. Ama çocuğa bakıyorsun 2 yılda 3 yılda bambaşka yerlere geliyor. Arkadaşlar bunlar çok yanlış şeyler. Ha ben sporu bıraktım. Ben şimdi tekrardan idmanlara başlasam ben 2 ayda o paylaştığım resimlerdeki gibi fiziğime tekrardan sahip olabilirim. Bunu çünkü daha önce de belirli aralıklar verdim. 2 ayda 3 ayda tekrardan eski durumuma gelebiliyorum. Niye? Çünkü vücudumu yıpratacak bir şeyler almadım arkadaşlar. Ve dolayısıyla da ben gençlerimize tavsiyem asla ve asla lütfen vücudunuza bilmediğiniz ürünleri asla almayın. Değerli arkadaşlar, bunlar çok önemli. Arkadaşlar bir sonraki videoda yine çok uzun oldu. 27-28 dakika konuştuk. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle tekrardan esen kalın.